Call of Duty F P S türünde sinematik yeni bir dönem başlatan ve online tarafında şu anda öncü oyunlardan biri olsa da single player tarafında da efsane işler başardı. En sevdiğim askeri F P S serilerinden ve aslında tüm Call of Duty oyunlarını ben bitirdim. Fakat çok fazla var ve ikiye böleceğiz. Sadece ana oyunlarını bitirdim ben. Yan oyunları belki başka bir videonun konusu olabilir. Bugün Call of Duty bir iki üç, Modern Warfare, World at War, Modern Warfare iki, Black Ops, Modern Warfare üç, Black Ops iki, Ghost bitirmiş biri olarak bunları konuşacağız. iki bin üçte çıkan ilk Call of Duty ikinci. Dünya Savaşı dönemini anlatan ve birden farklı cepheden bu savaşı işleyen bir askeri F P S oyunuydu. Ve aslında bir başka askeri F P S oyunu olan Medal of Honor ekibinin içinden çıkan başka bir ekip tarafından geliştirildi. Başta adının Medal of Honor katili olması planlanıyordu ancak çok da abartmasak mı ya diyerek oyuna başka bir ad koyup adının Call of Duty olmasını istediler. Kendi içinde silah çeşitliliği dışında oynanışta çok fazla çeşitlilik sunmuyordu. O yüzden oyunun uzunluğu dört beş saat civarıydı. O dönem için sırıtmadı çünkü o dönem çıkan neredeyse her oyunun uzunluğu buralardaydı. Call of Duty gerçekten genel manada oynanışıyla övülen bir oyun olmadı aslında da o savaş atmosferini yüksek kalitede sunmasıyla günümüz oyuncularını bile içinde hissettiren bir yapım olmasıyla övüldü. Call of Duty biri de aynı Max Payne videomda söylediğim gibi oynadığım anneannemlerde, fakat bu sefer kendi laptopum. iki yıl geçti ve iki bin beşte Call of Duty iki geldiğinde çok daha sevilen bir oyun oldu. Ben o oyunu da anneannemlerde, benim eski laptopum. Bu da yine ikinci Dünya Savaşı'nı konu alıyordu. Yine farklı cephelerden bu savaşa tanıklık ediyordu. Call of Duty birde bir can barı sistemi vardı. Vuruldukça canımız azalıyordu. Yenilemek için sağlık çantası bulmak zorunda kalıyorduk etraftan. Onu bu oyunda kaldırdılar. Çatışmadan uzak durunca kendi kendine canımız yenileniyordu. Bu oyun neden daha çok sevildiği sebebi yeni silahlar veya artan vuruş hissiyatı falan değil. Onlar da var da çevre dizaynı ve level dizaynı olarak çok daha farklı bölgelerde geçen çeşitli görev yapıları. Call of Duty birde bir de şöyle bir mantık vardı. Bizim müttefiklerin yapay zekası acayip bir şeydi. Ben mi öyle hissettim bilmiyorum ama normalde nasıl olur yanımızdaki biriyle ilerlediğimiz oyunlarda? Biz harbi harbi hasar veririz. Yanımızdaki bizim hasarımızın onda beşini falan belki vurur değil mi? Vallahi Call of Duty'nin bu iki oyununda biz ne kadar vurursak yanımızdaki de o kadar vuruyor. Bir N P C gitti beş altı kişiyi aldı tek başına. Bu sefer iki değil, bir sene sonra iki bin altıda Call of Duty üç çok daha sinir eden bir çıkış yaptı. Ve hala da maalesef öyle. Call of Duty üç bilgisayarlara gelmedi. Sadece PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış konsollarına geldi ve neredeyse yirmi yıl olacak hala gelmedi. Ben bu oyunu kendi bilgisayarımdan emülatörle oynamak zorunda kaldım. PlayStation üç emülatörüne DualSense'i bağladım, öyle oynadım. Fakat tüm oyunu Fransızca arayüz ve seslendirmeyle oynadım maalesef. Çünkü ayarlarda nereye bakarsan bakayım yok abi. Dil değiştirme yok. İlk iki oyunun kalitesini aratmıyor desem yalan olur çünkü aratıyor abi. Bu oyun ne Call of Duty bir kadar yenilikçi ne de Call of Duty iki kadar epik. Sunum kalitesinde bayağı bir düşüş var çünkü yapan stüdyo farklı. Bunu ben bu hafta bitirdim, ondan hatırlıyorum da Call of Duty bir ile ikiyi bitireli bayağı oluyor. Araba sürme falan ilk bunda geldi herhalde. Bayağı böyle geniş alanlarda araba sürdüğün yerler var. Bir de kol etkileşimli bölümler var. Böyle kolu sağa sola çevirmeniz, sallamanız falan gerekiyor. Bayağı bir yerde kullanılmış. Onun dışında abi yani aynı. Çok da bir gelişme yok. Call of Duty üçe hem P C'ye de çıkmadığından diğerlerine nazaran biraz daha aşağı bakılıyor. Ve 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 yine bir sene sonra single player F P S oyunlarına damga vuracak Call of Duty dört eninde sonunda kapıyı çaldı. Artık yeter, ikinci Dünya Savaşı bokunu çıkardık denmiş olabilir ki modern çağda geçen bir askeri oyunla karşımıza çıkıldı. Ve benim ilk oynadığım Call of Duty oyunu Call of Duty dört Modern Warfare insanların aklını başından aldı. Geliştirici stüdyo ilk iki oyun ve bu oyun için Infinity Ward'tu. Üçüncü oyunu Treyarch adlı bir stüdyo yapmıştı ve Infinity Ward'un sunum tarafında ne kadar başarılı olduğu Call of Duty birde, Call of Duty ikide çok çok daha fazla belliydi. Modern çağ atmosferini de sinematik savaş deneyimiyle çok iyi işledi. İnsanlar bu oyun olabilir mi ya? Resmen bir askeri operasyon filminin içinde izledi. iki bin on dokuzda bu oyunun grafiklerini yenileyip bir remastered yaptılar ama günümüzde gidip orijinalini de oynasan o sunum kalitesini hissedeceksin. Bakın, sunumla grafiğin hiçbir alakası yok. Hikaye sunumu da şahaneydi. İlk oyunlardaki Kaptan Price karakterinin torunu, Soap, İmran, Zakhaev gibi karakterler işleniyor. Çok daha renkli, bambaşka görev dizaynları, çok çok daha dolu olan bir beş altı saat. Tamam abi, okey, modern çağda bir üç oyun gelir dedik ve bir sene sonra aha Call of Duty World at War. E biz geri döndük abi ikinci Dünya Savaşı'na. Abi bize üç oyunda bu dönemin tüm nimetlerini yedirmediniz mi? Ne varsa yaşadık her cepheden, her bölgede, daha ne kaldı derken he oldu millet. Çünkü bu World at War'a kadar seride sürekli bir bam güm uçmalar, patlamalar, modern savaşta çok daha fazla dıkşın dıkşın ayağa koş lan patlıyoruz da uçuyoruz. Abi savaşın birçok yüzü var. Sadece aksiyon değil. World at War daha ağır, daha az aksiyonlu ve psikolojik bir savaş oyunu. Sovyetlerin tarafından görüyoruz çoğunlukla, özellikle Viktor Reznov karakteri derin, manalı sözleriyle savaşın bilinçaltı tarafını anlattı bize. Onun dışında World at War maalesef ki görev dizaynında sınıfta kalmış bir oyun. Bunu da Call of Duty üçün geliştiricileri Treyarch yapmıştı. Öte yandan Modern Warfare Infinity Ward yine kalitesini konuşturmaya devam ediyor. Call of Duty Modern Warfare iki abi. Benim tüm serideki en sevdiğim oyun. Modern Warfare iki var ya, iki bin dokuz yılına damgasını vurmuş ve en iyi dört beş saatlik oyunlardan biridir bana göre. Abi bu oyunu ben çok seviyorum. İnanılmaz. Sunumda uçmuş. Görevlerin her birinde ayrı bir atmosferdesin. Ayrı bir oyunun içindesin sanki. Çok daha derin yazılmış karakterler. Kaptan Price'a daha derinlik, Soap'a, Ghost adlı ikonik bir karakterin gelmesi, oyun tarihinin en unutulmaz kötü adamlarından General Shepard ve Makarov. Hepsi bu oyunda. Bence sadece benim değil, neredeyse tüm Call of Duty severlerin en sevdiği Call of Duty hikaye moduna sahip. Bir aksiyon filminin içerisinde olma hissini ilk Modern Warfare'e göre çok daha fazla bunda da alıyorsun. Amerika tarafında görev yapan iki özel kuvvetler grubunu değişimli olarak deneyimliyoruz. Sebebi ise farklı gözlerden farklı atmosferleri görmenin çeşitli olması. Call of Duty birden beri bu metodu kullanıyorlar. Bir tarafta Price'la Soap'la Brezilya'da helikoptere koşuyor, karlı dağlara tırmanıp kızakla tırmanıyor, neler neler yapmıyor. Bir tarafta da bamlı gümlü alevli savaşı iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Hele o malum sahnesi ve o final. Aha. Vallahi sen çok iyi bir oyundun be. Hakikaten şahane sunum kalitesiyle senaryosu, görevleri, karakter, mekanikler ve no Russian.
Remember, no Russian.
iki bin on senesinde Treyarch'ın geliştirdiği başka bir Call of Duty geldi. Yok abi, biz Infinity Ward gibi çok da abartmayacağız işi, gerçekçilikten devam edeceğiz dediler. Call of Duty Black Ops ile karşımıza çıktılar. Bu oyun yine World at War gibi daha devlet tarafında, Amerika'nın o askeri operasyon değil de Pentagon, Soğuk Savaş, arka plandaki mevzular gibisinden daha hafif tempolu, ağır hikayeli bir yapıya sahipti. Başkan Kennedy falan da vardı hatta. Yine görev kalitesi, çeşitlilik, gameplay Modern Warfare kadar olmasa da iyi ama Black Ops hikayesiyle ilgi çekti genel manada. Ne kadar Modern Warfare deyince oyunda yaşadığım oynanış anları geliyorsa aklıma, Black Ops deyince de derin ve karanlık hikayesi geliyor. Oyuncuların da kafasına o şekilde oturdu. Hikayeye çok girmeyeceğim. Bunda bayağı önemli çünkü. Oynamayanlar olabilir. bin dokuz yüz altmışlarda geçiyor bir de. Infinity Ward'da bu sefer Sledgehammer Games ile el sıkıştı fakat bildiğimiz Infinity Ward maalesef ki değil. Ekip Modern Warfare iki sonrası dağıldı ve Infinity Ward çatısı altında yeni bir ekip toplandı. Ve Modern Warfare üçü Sledgehammer'la beraber yaptı. Modern Warfare iki gibi bir şaheserden sonra üç çok sönük kaldı. Zaten ikiden sonra ne gelirse sönük kalacaktı da ikinci oyunda temelleri güzel atılan Makarov karakterinin bok edilmesi mi der? Şu Call of Duty formülünün yavaş yavaş oyuncuları sıkmaya başlaması, birçok etkeni var. Görevlerde de hani Eyfel Kulesi'nin yıkılması etkileyici, şehirdeki savaşlar, yine psikolojik bir takım sahneler, savaşın zulmü güzel ve havalı bir final ama böyle bitmemeliydi be bu seri. Hani Modern Warfare üç eksik bir nokta gibi hissettirdi Modern Warfare serisine. Yani ağzımızda eksik bir tat bırakarak bitti seri ya. Şimdilik bitti. Baktık bir sene sonra Treyarch doğrudan Black Ops ikiyi yapıyormuş. Yapıyormuş da bu nasıl Black Ops lan? Hani Soğuk Savaş döneminde geçiyordu, iki bin yirmi beşe ne ara geldi? Black Ops iki bize iki farklı zaman dilimini gösteriyordu. Bunda da çeşitliliği öyle sağlamayı düşünmüşler. Bir bin dokuz yüz altmış tarafında bizim Black Ops birdeki karakterlerle yaşadığımız anları görüyoruz. Bir de iki bin yirmi beşte Black Ops birdeki ana karakterin oğlu operasyonlara giriyor. O bin dokuz yüz altmış kısımlarını da iki bin yirmi beşte ilk oyundaki arkadaşımızdan dinliyor yaşlı halinden. Olay Raul Menendez adlı kötü karakteri yakalamak. bin dokuz yüz altmışlarda da birçok vukuatı olmuş. iki bin yirmi beşte de olmaya devam ediyor. Bu arada bu Raul Menendez karakteri bence en iyi Call of Duty kötüsü. Makarov'dan bence daha iyi. Oyun dünyasının da en sağlam kötülerindendir. Bu oyunun ama en büyük farkı seçenek sunması ve hikayenin seçtiğiniz seçeneklere göre şekillenebilmesi. Sanırım sekiz son vardı. Görevleri değiştirmese de bir takım olayları değiştiren seçimler var harbiden. Farklı ve güzel. bin dokuz yüz altmış kısımları yine iyiydi ama iki bin yirmi beş kısımlarında da her ne kadar böyle görünmezlik pelerinleri, uçma, dağlara yapışarak geçtiğimiz gelişmiş teknolojili, gerçekte iki bin yirmi beşte böyle teknolojiler çıkmadı da yani iki bin on iki oyunu bu. Kısımlar yaşasak da gelecek teması çok hoşuma gitmedi. Ya benim gelecek teması çok da hoşuma gitmiyor açıkçası. Seven vardır da gelecekte dünyamız hadi diyelim ki böyle olacak. Ama ben eski dönemlerdeki atmosferi, gerçekçiliği daha çok seviyorum. En basitinden robot var abi. Robota sıkıyorum, vuruş hissiyatı yok. E ne anlamı kaldı? Call of Duty Ghosts'ta Artık sıçtılar. Yeni Infinity Ward yaptı abi, gözünüzü seveyim. Bitirdiniz Modern Warfare'i de hani eski Infinity Ward'un Modern Warfare ikisindeki Ghost karakteri sevildi diye yok bu Ghost'lardan aslında bir sürü vardı. Onları anlatan başka bir oyun falan. Gerek yoktu be abi. Hikaye çok da ahım şahım değil. Uzayda falan başlıyor oyun. Ben dedim orada hatta aha bu sefer bambaşka bir şey oynayacağız diye. Görevlerin geçtiği kısımlar farklı da yaptığımız şeyler çok aynı be abi. Sıkıntı orada. Ve ben Ghost iki bekliyorum. Evet yani bu oyunu çok beğenmememe rağmen çünkü yapmaları gerek abi. Tam olarak devamı gelebilecek bir şekilde biten bir oyun bu. Ve net bir Ghost ikiye şart gözüyle bakıyorum. Oyun on iki yıl önce çıktı ama evet hala bakıyorum. Neyse her sene yenisi çıkan bir seri olduğu için Call of Duty ellerinde malzeme kalmayınca dönerler Ghost. Tamam abi tamam. Yeter. Bu videoluk bu kadar. Call of Duty konuştuğumuz yeter. Eğer severseniz sıradaki Call of Duty videosunda diğer tüm kalan oyunları işleyeceğiz. Ben zaten tüm hepsini bitirdim. Black Ops yedi de çıkıyor bu arada on dört Kasım'da. Onun hakkında da ayrı bir video yapacağız. İşte o oyuna kadar eski Call of Duty'lere bir konuşayım kaldı aradan çıksın diye. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Oyunla.